Adem Aleyhisselam'a verilenler. Cenab-ı Hak Adem Aleyhisselam'ı kendi eliyle vasıtasız yaratmış, ona melekleri secde ettirmiş ve kendisine her şeyin ismini öğretmişti. Bazı alimlere göre Adem Aleyhisselam'a yaratıldığı zaman peygamberlik verilmiş ve kendisi meleklere peygamber olarak gönderilmişti. Onun onları onlara karşı peygamberlik mucizesi de kendisine meleklerin bilmediği isimlerin öğretilmiş olmasıydı. Bu faziletlerinden başka Cenab-ı Hak onunla vasıtasız olarak da konuşmuştu. Nitekim Ebu Zer radıyallahu anh şunu söyledi. Ben ya Resulallah, Adem Nebi miydi diye sordum. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, evet o hem Nebiydi hem Resul'du. Allah onu vasıtasız olarak konuşturmuş ve konuşmuştu diye buyurdu. Bizim peygamberimize de bu faziletler verildi. Cenab-ı Hak İsra gecesinde onunla konuştu. Kendisi ümmetim henüz su ve çamur iken, yani yaratılmamışken şekillendirilip bana gösterildi ve Adem'e öğretildiği gibi bana da bütün isimler öğretildi buyurmuştur. Allah ve onun melekleri peygambere selavat getirirler. Ey iman edenler, sizler de ona salat ve selam getirin ayetini açıklarken şöyle demişti. Peygamberimizin Allah ve meleklerin salavatıyla şereflendirilmesi, Adem peygamberin meleklerin secdesiyle şereflendirilmesinden daha büyük bir ikramdır. Çünkü meleklerin Adem'e secde etmeleri bir tek defa vuku bulmuştur. Onların peygamberimize salavat okumaları ise devamlıdır. Ayrıca secde yalnız melekler tarafından yapılmıştır. Salavat ise Allah, melek ve müminler tarafından getirilmektedir.